Ayağımda basur da olsa yayın açarım dedim ben her zaman. Kamera da açarım. Ayağımdaki basuru şey yapmayın. Düş mugolar. 60 tane çok tatlı yaratık bir arenaya atılıyor. Belli parkurları tamamlıyorlar. Parkurların sonunda ya elimine oluyorsun ya da qualified oluyorsun. Ona göre de finale ulaşıyorsun. Finalde de qualified olursan kazanıyorsun. Battle Royale oyun ama çok tatlı. Uzaktan dayım ama. Bu çocuğu hileci chat, görüyor musun hileciyi? What the fuck chat? Adam chat. What? Ne? Bu oyunda hile açan adamın anaokulda pastel boyalarını yemiştir. Ay itme ananı s**erim sen, itme piç. Müzik değiştiriyoruz yavşak kurşun. Senin var ya belan oldum, belan belan. Bugün senin belanım ben. Bugün belanım oğlum senin. Benim AFK'lığımdan yararlanıp böyle hareket yapım... Lan! Bak şimdi izle izle. İzle şimdi bak izle. Kurşunu izle bak. İzle bak chat. Aa koyayım senin ben. Senin koyayım ben. Çok affedersiniz. Tamam küfür free de böyle bir şey olabilir mi chat? Senin kalıbına tüküreyim ben. Püh. Yapmayın yapmayın. İnsanlığınız bitmiş sizin. Sizin insanlığınız bitmiş. İtmeyin it. <laughs> Ananı s**eyim, şansıma sokayım. Çok affedersiniz küfürden dolayı. En zeki adamım ben. Ay itme ananı s**eyim. <laughs> Chat neden? Ya ne olur itmeyin ya. Neden bu kadar insafsız insanlarsınız? Chat iki kişi daha eğlense bitiyor ya. Bence iki kişi itelim aşağı. Tutma. Bak chat izle şimdi. Hadi, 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 kalk ayağa kalk. Ananı satayım, bir dakika durun. Burası çok önemli chat. Allah kahretsin ya ama bir durun ya. Bir durun ya. Ya künefe izdihamında kaldık chat. Bir el daha. Bu sayılmaz. Muz, portakal, kiraz karpuz. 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 Şura. Hata. Ananı sik. Ben kostüm değiştireceğim chat. It is time. Kaderimizi değiştirecek kostüme geçiyorum şimdi. The kalpli donlu korsan. Bir rivayete göre Kaptan Huysuz'un donu aslında delik. Çünkü pipisi çok büyük. What? Aynen bu. Allah uçuyor işte, uçuyor. İnanmayanlar utansın. Yapma piç. Bir git. Piç seni. Senin ağzına sıçayım. İmansız. Kolpa pezevenk. Gel buraya gel. Oğlum var ya bittin sen, bittin. Yenilsem bile seni kendimle götüreceğim aşağı. Boku yedin sen.
Get fucked! Eat shit! Bokunda boğul! Pushed! Ananı avradını! Aa! Hala başarabiliriz chat. Hala başarabiliriz. Adam da geliyor arkadan. Sarı boksör de geliyor. Son şakasını yapmaya geliyor chat. Fuck. <laughs> Gel buraya gel. Gel buraya gel. Allah! Ben dostluğu seçiyorum chat. Sarı boksör. Bırak! Bırak birlikte kazanalım. Bırak birlikte kazanalım. Bırak birlikte kazanalım. Bırak birlikte kazanalım. Yapma! Yapma dost canlısı ol. S**tir git. S**tir git. <laughs> Piç herif ya. Artık kişisel bir mesele oldu. Fall Guy 25 kaybetmiş. Kaybetmiş, düştü. Düştü chat, what the fuck, niye düştü? Öyle internetini keserler işte. Get fucked. Ananı avradını, düşüyorum aşağılara, ben de geldim. Son aşama burası, acaba ne olacak bana? Tepeden düşen adamlar var mı hiç önümde? Acaba korsan alabilecek mi bu maçı bugün? Şimdi ben buradayım. Kalpli donumlayım. Düşüyor chat. Neredesin kardeşim? Gökdelenin en tepesinde misin? Düştüğümüz yerde galiba chat. Chat adam hala en tepede. Çok gergin. Get fucked! Woo! Eat shit! <laughs> Hiç kimse iyi insanların kazandığını söylememişti. <laughs> Çok zordu. Çok zordu. İşte böyle stratejisiz gidersiniz, aptal gibi uçarsınız öyle arkadaşlar. Bad start chat. Öyle bıngıl bıngıl oynarsınız işte. Anan çok iyi chat. Sıkıntı yok, yakaladık. Çok iyi yakaladık. Çok iyi chat. Ananı avradım. Ananı. Problem yok. Sabır ve azim, çalışma, mutluluk. Nerede görsem tanırım.
Uzaktan normal bir milkshake gibi gözükse de aslında 48 sene NSA'de eğitim almış ve CIA diplomalı bir milkshake kendisi. Kendini gizlemek için milkshake kostümü giyiyor. Fakat kimsenin bilmediği bir şey var ki aslında CIA'de de çalışmıyor. Aynen öyle. MI6'te double agent. Aslında MI6'te de çalışmamasının yanı sıra KGB'de çalışıyor. Aynen öyle. Asıl temeli Rus ajanı olması ve double agent değil triple agent olması.
Evet. MI6. Tamam. Onu sokun. Şşş! Milkshake! Çalış! Çalışsana piç! Takımın sana ihtiyacı var. Takımın sana ihtiyacı var yavşak! Uyan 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 uyan! Senin...
Adama bakın chat. Karamelli pasta. Arkamızdan geliyor. Beni bırak karamelli pasta. Karamelli pasta. Karamelli pastayı. Karamelli pasta bye bye. Lan boksu pezevenk. Milleti tutacağına gel de bir. Allah. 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 Gel gel. Gel gel. Karadonlu var burada oğlum. Şakası yok. Karamelli pasta çok şirin de eğlendi mi? Aa, karamelli pasta geliyor chat. Karamelli pasta yaşa. Yaşa, sakın ölme. Helal lan karamelli pasta. Karamelli pasta elendi. Aptal geri zekalı gitmedi şeyden. Dumbass. What the fuck? Karamelli pasta. <laughs> Kazandık. Ama ne karşılığında? Oh fuck. Oh fuck. Ufuklardaki adamla kapışıyoruz chat. Göremediğimiz ufuklardaki dayıyla kapışıyoruz. Fuck. Ne olur abi. Ne olur abi beni düşürme abi. Bro, üniversite sınavı bu kadar zor değil. Get fucked! Çok kolaydı. Siz görmediniz ama ben ayak baş parmaklarımla oynadım bu arada. Bu detayı atlamış olabilirim. Karamelli pasta için. Bak adam atlamaya korkuyor, görüyor musun? Cesareti yok. Duruyor orada, düşünüyor. Tekne turunda teknenin tepesinde duran şişman çocuk o. Ha. Kolay gelsin. Buna... Bak chat hala attı bak chat. Yükseklik korkusu var. Aa. Yükseklik korkusu var, atlayamamış. Sabahtan beri bak gördün mü? Durdu orada. Aa. Kıyamam lan. Allah! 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 Çok hızlı! Düşsene lan aşağı, düşsene lan aşağı, düşsene aşağı. Ananı s**eyim. Kaderi kaderi s**eyim. Ananı avradını. Toparlan!
Gerçekten PogChamp gameplay'di chat. Literal ESL oyuncusu yani. Bunun daha ne kadar açık konuşabilirim size anlamadım.